Bizim işte Özgür Suriye Ordusu'nun aracını bu TOW Connect denilen lazer güdümlü roketli silahlarla imha ettiler. Hani imha etme derken tünelden çıkıyor, tünel faresi gibi. Tünelden çıkıp bir el ateş ettikten sonra geri kaçıyor. Hani karşımıza çıkmaya cesaretleri yok.
Karşılaştığın seni etkileyen bir olay var mıydı?
Karşılaştığım olay adamların göz göre göre hani silahların olup da biz tepeye çıkarken yani bize ateş edememesi. Allah'ın yani bizim yanımızda olduğumuzun en büyük bir göstergesidir bu. Adam bize ateş edemiyor.
Karşılaştığın ilginç bir hatıra var mı? Anı var mı orada?
Karşılaştığım ilginç bir olay şehidimizin hani bu şehitlere önceden Şehit Selim Vurdal uzman çavuş.
Hangi şehitimiz?
Hani önceden malum olur dedikleri şey, arkadaşımız sabah kalktı, rüya gördüğünü söyledi. Bir otobüsün içindeyim dedi. Ben gidiyorum dedi. Siz gelmiyorsunuz. Biz de dalga geçtik yani bu rüyadır falan dedik. Akşamın olmadan şehit oldu. Bütün arkadaşlarımız hepsi annesinden, babasından, eşinden, çocuklarından geçmiş bir şekilde kahramanlık destanı yazıyor. Gerçekten yağmur da yedik. 7-8 gün boyunca yağmur da yedik. Aç da kaldık, susuz da kaldık. Zorlu şartlara rağmen yine de görevimizi yerine getirdik. Allah'ın izniyle hani görevi yerine getirirken de dışarıdan hani muhalefet olma değil de operasyona bizim sadece halkımızın duasına ihtiyacımız var. Başka da hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Halkımızın duasını yanımızda hissediyoruz. Yani Allah'ın bize yardım ettiğini de baktığımız zaman hani gerçekten görüyoruz, hissedebiliyoruz. Vallahi ben buradan tek mesajım hani Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başkomutanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Hani gerçekten kim ne derse desin eskiden hani milletimizin bile derdiyle uğraşamazken şimdi ümmetimizin bir derdiyle uğraşıyoruz. Dik dursun eğilmesin yani biz onunlayız. Bütün millet onun.